Evet, görüyorsunuz şu anda doğal gazla alakalı sıkıntı olduğundan adamlar tüp grubunda deli gibi akşama kadar tüp satıyorlar, görüyorsunuz bakın, fişle hem de. Bütün ağzını ağlatmış bunlar. Vallahi, evet özenilen Avrupa'nın son durumu, şu anda bir 2 dakikalık boşluk yakaladık, Nihat abiye soracağız. Nihat abi burada ne satış oluyor, nasıl satış oluyor? Güzel adam, burada gaz satışı oluyor. 5 kilo olur, 11 kilo olduk. satış satışı oluyor. Bu satışların son zamanlarda patlama sebebi ne, artma sebebi ne abi? Eee, gaz fiyatları yükseldi. Eskiden 400 Euro, 400 euro ödü, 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 öderken, şimdi 1200-300 Euro ödüyorsun ayda. Ayda? Ayda. Yani Putin'in doğalgazı kesmesi. Normal ya. Millet tüple beraber şu anda evde Ay. ısınmaya çalışıyor kışın. Günlük satış ne kadardı, ne kadar oldu abi? Abi şu bak, günlük satışı bak. Şurası, şurası. Onlar ısıtıp boşandı. Evet, boş Türkler. Onlar 4 saatte boşandı. Yoğun bir satış var yani. Çok, Çok yoğun.